Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir farmasi koli açılımı yapacağız. İçerisinde fazla bir ürünüm yok ama hem aldığım ürünleri sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar, hem de yeni bir çekiliş başlatacağım. Onun için heyecanlıyım. Gelin bakalım neler almışım, hep birlikte görelim ve yeni çekilişimizi açıklayalım arkadaşlar. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bana destek vermek amaçlı. Hemen şu küçük koliden başlamak istiyorum. İki koli olmasının sebebi arkadaşlar, hem kendi hesabımdan hem de eşimin hesabından sipariş girdim. O yüzden iki koli. İkisinde de teşvik hediyesi var. Şöyle koruma poşeti var her zamanki gibi. Şöyle arkadaşlar, ilk olarak Karbon serisinin yüz yıkama jeli. Bunu kendim için aldım. Tükendikçe alıyorum arkadaşlar. Cildime çok iyi geliyor. Acayip iyi geliyor yani. Böyle cildinizin arındığını hissetmek istiyorsanız arkadaşlar, Karbon serisini size şiddetle tavsiye ederim. Çok güzel. Asla yani bundan vazgeçemiyorum. Biliyorsunuz bir de yüz süngeri var farmasinin. Onunla birlikte masaj yaparak uyguluyorum sabah akşam. Bu makyaj kalıntıları olsun, hepsini güzelce bir temizliyor yani, o yüzden çok memnunum. Tavsiye ettiğim birçok arkadaşım da memnun kaldı genelde. O yüzden ben de tükendiği için yeni bir tane almak istedim. Şöyle bir tane ısırganlı şampuan arkadaşlar. Bu ısırganlı şampuan da genelde indirime düştükçe teyzem alıyor. Hep diyor ki aklında bulunsun, indirime girdikçe bana sormana bile gerek yok diyor. O kadar güzel yani. Bir tane de diğer kolimde olması gerekiyor çünkü iki tane alacaktım. Demek ki birine bu kolye eklemişim. Bunu da buraya ekliyorum. Şöyle şuna geçeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz farmasinin yüz süngeri eskiden şöyle yuvarlaktı. Böyle sarı renkteydi. Şimdi değişti. Bu şekilde oldu. Bunu kendime aldığım için açabilirim. Şu şekilde arkadaşlar. Böyle yüzümüzü temizlerken bundan çok güzel temizlendiğini, cildinizin arındığını hissedebiliyorsunuz yani.
Şuna gelirsek arkadaşlar, bu kargo sıfırlama ürünü olarak geldi bana. Buna bir ücret ödemedim. Kargo sıfırlama ürünü ne derseniz arkadaşlar, 120 TL sipariş altında sipariş girdiğimizde kargo parası vermek zorunda kalıyorsunuz. Bu kargo parasını da ödediğimiz için şirket bize, sen madem kargo parası ödedin, bize sana hediye olarak da kargo sıfırlama ürünü gönderiyoruz diyorlar. Bu ayki kargo sıfırlama ürünümüz de at kestanesi balsamdı. Bu da o yüzden kolimden çıktı. Peki şunlara gelirsek arkadaşlar, bunlar da bu ayki 250 puan alışverişime teşvik hediyesiydi. 4 farklı şekilde teşvik hediyesi vardı ama ben bu paketi seçmek istedim. Bir çok amaçlı temizleyici, sabun kokulu, diğeri işte yağ kir sökücü. Bu daha mantıklı geldi bana. O yüzden bunları seçtim. Bunlar da hediye yani. Teşvik hediyesi olarak. Ve şu numunelerini eklemişler. Yine ücretsiz olarak. Ve faturam var. Kolimi yan tarafa aldım. Diğer kolimi hemen açıyorum arkadaşlar. Bundaki ürünleri de çıkarmadan lütfen hatırlatayım size. Kanalıma abone değilseniz lütfen arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bana destek vermek amaçlı ve videoyu sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Bu kolimizde de arkadaşlar şöyle bir sarımsaklı şampuan eklemişim sepetime. Sonrasında yine bu da yine 250 TL puan teşvik hediyesi. Yani bu 4 parça 4 hediye ekstradan. Şu at kestanesi balsam hediye. Bir tane D vitamini siparişim vardı arkadaşlar. Bunun içerisinde 60 tane kapsül var. Takviye edici gıda. Yine bir arkadaşım istemişti çocuğu için. Vitamin ve mineral karışım takviye edici gıda. 4 ve 10 yaş grubu için geçerli. Sabah akşam birer tatlı kaşığı içmek yeterli geliyor. Şöyle bir tane BB krem yine siparişte arkadaşlar. Medium rengi.
Diğer kolimde çıkmayan ısırganlı şampuanım. Şöyle bir tane arkadaşlar Hindistan cevizi ve vanilyalı şampuan. Bunu ben ve çocuklar severek kullanıyoruz. Vazgeçilmez şampuanım oldu diyebilirim. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz arkadaşlar, kullanabilirsiniz. Tüm saç tipleri için uygun. Çok güzel bir yumuşaklık veriyor. O kadar memnunum ki anlatamam yani size. Memnun olmadığım hiçbir şeyi de tavsiye etmem. Bizim gruptaki kızlara da genelde yazıyorum kullanıp memnun olduğum ürünleri. Bu da onlardan birisi. Bundan alabilmek için arkadaşlar üye olmanıza da gerek yok. Benimle iletişime geçin, size yardımcı olurum. Üye olmadan da sipariş verebilirsiniz, alabilirsiniz. Ama üye olmak isterseniz arkadaşlar yine videonun açıklama kısmına üyelik linkimi eklerim. Üyeliğinizi oluşturur. İhtiyacınız olduğunda ihtiyacınız olduğu kadar sipariş girip alışverişinizi yapabilirsiniz. Biliyorsunuz farmaside sipariş verme zorunluluğu yok arkadaşlar. Satış yapma zorunluluğu da yok. Daha detaylı bilgi almak isterseniz dediğim gibi bana ulaşabileceğiniz bir link de bırakacağım. Kolimden çıkan bir diğer ürünüm de diş macunu arkadaşlar. Diş macunum bitmek üzereydi. Bu da benim için yani. Şu yine kargo sıfırlama ürünü arkadaşlar. Yine ücretsiz fondöten numunesi. Ve bir tane de yine Karbon serisinin siyah maskesi arkadaşlar. Bunu denemek amaçlı kuzenim istemişti. Eğer dedi beğenirsen büyük boyunu alırım dedi. O yüzden bu da küçük boyu. 20 milim. Ve son olarak faturam. Şu kolimi bir kenara alıyorum. Hemen çekilişimizi de açıklayacağım arkadaşlar. Sizin için yine güzel ürünler seçtim. Umarım beğenirsiniz. Şöyle bir tane arkadaşlar ilk olarak sarımsaklı şampuan ekledim. Bunu kullananlar biliyorlardır. Koparak dökülen saçlar için ve yağlı saçlar için genelde sarımsaklı şampuanı öneriyoruz. Şöyle bir tane Reina parfümün vücut losyonu. Yine aynı Reina parfümün bayan rolonu. Şöyle bir tane mat ruj ekledim arkadaşlar. Umarım rengini beğenirsiniz. Bir tane Befit serisinin maskarası arkadaşlar.
Şöyle bir tane oje ve bir tane de maske eklemek istedim. Şöyle son olarak bir tane de lavantalı kolonya eklemek istedim. Umarım sizin için hazırladığım paketi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Dediğim gibi fazla siparişim yoktu ama maksat hediyeleşmek olsun. Aldıklarımı sizinle paylaşmak olsun. Çekilişe katılmak için arkadaşlar tek yapmanız gereken videoyu baştan sona kadar izlemek, videoyu beğenmek ve yorum olarak istediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Tek isteğim videoyu sonuna kadar izlemeniz. Bu benim için yeterli. Bugünlük de beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.